Merhaba canlarım, güzel bir falda daha beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıkla, sağlıcakla kalın. Mutlu günler diliyorum ve falıma başlıyorum. İlayda adlı izleyicim için bakıyorum. Evet, dolu kalplerim var. Gerçekten çok güzel bir kalp çıkmış burada. Ve sevdiğin kişiyle barış gözüküyor şu anda. Dolu kalbi var, seni çok seviyor gözüküyor burada ve ondan güzel haberler alıyorsun. Bir barış gözüküyor. Mutlu günler gözüküyor. Yalnız aklın çok karışık. Başarmak istediğin ne varsa sınav olsun. Çok güzel bir başarı gözüküyor. Beyaz güvercin çıkmış ve taçlı güvercinler vardır böyle. Onlardan çıkmış burada. Çok büyük bir başarı, güzel bir başarı seni bekliyor. Sınavın varsa da güzel geçecek. İstediğin yere gidiyorsun diye görüyorum burada. Ve 3 kişi beraber görünüyorsunuz. Birlikte gidiyorsunuz diye görüyorum. Burada da 9 rakamı var. Çok güzel bir şekilde bir gidiş görüyorum sizde. Ve dolu kalpleriniz var. Mutlu mesut bir şekilde gidiyorsunuz. Büyük bir başarı, güzel bir birliktelik sizi bekliyor. Zincir halinde örülmüş zincir var burada. Birbirinizle birlikte gideceksiniz. Güçlü bir şekilde gideceksiniz. S harfi çıkmış. O kişiden de bir haber var. Çok güzel günlerde yakın diyorum burada. Dolu kalbim var. Seni düşünen, çok seven birisi var ve güzel bir haberim var. Sırt sırta vermişsiniz. Çok destek olacak sana. Ve büyük ve güzel bir aşkım var. Ve ilerleyeceği de gözüküyor. Kartlar da çok güzel çıktı. Burada Aziz kartı çıktı. Evet, bir sınav var. Gireceğin maddi açıdan ve sınavla ilgili olarak değerlendiriyorum bu tılsım onlusunu da. Yol gösterecek, yardımcı olacak birisi var. Böyle bir insan gözüküyor hayatında. Aziz kartı büyük bir fırsatın önüne geldiğini ve o fırsatı başarıyla atlatacağını gösteriyor. Alacaksın. Çünkü tılsım onlusu var. Maddi manevi her şey eline gelecek. Bir anlaşma ve birlikte bir yerlere gitme görünüyor burada. 2-3 kişiyle birliktesin. Bu kart onu gösteriyor. Azize kartı var. Bolluk, bereket ve kazanç sana akıyor. Hem maddi manevi kazançlı çıkıyorsun ve burada 3 kişi bir yere giderken görülüyorsunuz. Kılıçların dokuzlusu var. Bir yerden bir yere geçiş gözüküyor sizde. Üçünüz de inşallah bir yere gideceksiniz diye görüyorum. 3 kişilik bir insan var burada ve büyük bir ilerleme var. Burada Joker kartı var. Mutlu günler, başarı dolu günler seni bekliyor. Ay kartı var. Kılıç kralı var. Ve burada da tılsım Dokuzlusu var. Çok güzel bir haber, maddi manevi ticaret hayatında olsun, okul hayatı diyoruz. Onda da büyük bir başarı, bolluk, bereket var. Burada mutlu günlere giriyorsun. Burada ay kartı var, ters gelmiş. Ve burada da kılıç kralı var. Endişelisin, düşüncelerinde olumsuzluklar yaşıyorsun. Gereksiz kuşkular ve üzüntülerle kendini mahvediyorsun ve ilerlemeni durdurmaya çalışıyorsun. Bunu yapma. Gereksiz endişelerden, kendini dolduruşa getirmekten vazgeçmelisin ve yoluna devam etmelisin diyorum. Çok güzel çıktı. Bir içine kapanmışlık, bir üzüntü var. Olumsuzluklarla çeviriyorsun kendini ve bu olumsuzluklar yüzünden de ayrı düşeceğini düşünüyorsun, olmayacağını düşünüyorsun ve ayrı yerlere gideceğinizi düşünüyorsun. Böyle kafaya takmışsın, kılıç üçlüsü var. Fakat bu kart kupa prensi, maddi, manevi, duygusal ve zihinsel ihtiyaçların hepsi karşılanıyor ve aynı yere gidiyor görünüyorsunuz. İnşallah hepinizin yolu bir yerde birleşir. Kartlar çok güzel çıktı çünkü. Tılsım üçlüsü var. 3 kişi bir yerde bir konferansta görünüyorsunuz ve sınavınız güzel geçecek. Tılsım kraliçesi var. Üzgünsün. Neyin nasıl olacağını bilemiyorsun ve olumsuz düşünüyorsun. Bence kendine yürek ver, güç ver ve aşıklar kartı çıktı. Aşkında ayrılık varsa, ayrı olduğun sevgilin varsa, konuşamıyorsan barış görünüyor ve sana çok büyük desteği olacak ruh eşi birisi görünüyor ve güzel bir beraberlik, mutlu bir birliktelik görünüyor. Hava ikilisi, bir karar vermeme ya da vermeye isteksiz olma, çıkmaz, problem yokmuş gibi davranma ve kendini ürkütme diyor. İyi yapılmış bir iş, neşe, mutluluk ve minnet, aydınlanmaya giden bir yoldasın, vazgeçme diyor. Burada da bir dönemin ya da bir durumun sonu, ruhsal dönüşüm, hayatına devam etme zamanı, bırakmak diyor. Dünya kartından sonra gelen ve bir de sınavların için çekelim. Hava ası geldi. Parlak yeni fikirler ve ilham, bir durumdaki gerçeği görme, zorlu bir başlangıç. Evet, zorlu bir sınav seni bekliyor fakat bu sınavı kuşlar gibi halledeceksin diyorum. Burada da toprak ikilisi çıktı. Aynı anda çok fazla şey oluyor. Bir karar verme ihtiyacı, daha eğlenceli bir yaklaşım izle. İçindeki kuşkuları, korkuları at ve kendini geleceğe odakla diyorum. Her şey gönlünce olacak. İstediğini elde edeceksin ve mutlu bir şekilde gideceksiniz diye görüyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Dilekleriniz kabul, dualarınız makbul olsun. Selamlar, sevgiler diyorum. Güzellikleri yüreğinize yolluyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın diyorum.